Acıktım. Hemen bir şeyler atıştırmaya ihtiyacım var. Aa!
Biri acıktın mı dedi? İşte buradasın. Biraz yulaf lapası ister misin tatlım?
Aa, hayır, sağ ol.
Şeften bir pastaya ne dersin?
Bunların hiçbirini istemiyorum. Yeni mücadeleye hoş geldiniz.
Oh la la.
İlk önce jelibon bir ayıcık istiyorum. Çabuk olun.
Jelibon mu? Sorun değil. Üstelik pişirmesi de kolay. Biraz jelatine ihtiyacım var. Tabii ki fazlaca şeker. Şimdi daha iyi. Torunumun çok hoşuna gidecek. Şimdi farklı gıda boyaları kullanacağım. Sarı, yeşil ve kırmızı. Bunlar onun en sevdikleri. Jöleyi bu sevimli şekillere dökeceğim. Çok güzel. Bu kadar. Tek ihtiyacım olan donana kadar beklemek. Ah, dikkatim dağıldı. Başlamam gerek. Ah, jelatin paketinin üzerinde bir tarif var. Oldukça basit görünüyor. Tatlanması için biraz elma suyu ekleyeceğim. Bu benim en sevdiğim. Ah amatörler sizi. Ne hoş, rekabet edecek kimse yok. Hiç kimse benim aşçılığımla yarışamaz. Jelibon ayım tablo gibi olacak. Bunun için doğru kalıba sahibim. Harika! Tek ihtiyacım olan onu soğutmak. Kalınlık ideal. Tabağa alalım ve hazır. Jölem solgun görünüyor. Ben de biraz renk katsam nasıl olur? Aslında daha çok slime gibi görünüyor. Ne yapacağım? Ah Lola, daha öğreneceğin çok şey var. Bu kalıbı al ve bir ayı şekli çıkar. Teşekkürler büyük anne. Bu tam olarak ihtiyacım olan şey. Basit bir el hareketiyle slime'ım şirin bir jelibon ayıya dönüşüyor. Stacy, biz hazırız.
Bakalım neler yapmışsınız. Ne güzel küçük jelibon ayıcıklar ve çok lezzetliler. Sıradaki ne? Garip görünüyor. Aa, çok ekşi. Vay canına. Ne büyük bir ayı. Çok lezzetli. Şef, sen en iyisisin. Şimdi bunu istiyorum. Biraz sıcak çikolata.
Harika fikir Stacy. Sıcak çikolata pişirmek alfabeyi öğrenmek kadar kolay.
Çikolataları bardağın içine aldım. Tek ihtiyacım olan biraz kaynar su eklemek. Harika kokuyor. Aman tanrım.
İçeceğimi pişirmeye başlamanın tam zamanı. Biraz taze süt olmadan sıcak çikolata olmaz. Isıtmam gerek. Şimdi birkaç parça sütlü çikolata koyup düzgünce karıştıracağım. Hazır. Bardağa dökeceğim. Çok havalı. Şurada biraz krem şanti olmalı.
Denemek için sabırsızlanıyorum. Bir yudum alacağım.
İşte buradalar. İçeceğim nerede? Lola, sen mi içtin? Nasıl olur? Aa! Sana bana ait olanı almamayı öğreteceğim.
Ah şu aile kavgaları. Benim yapacak başka işlerim var. Ah, çikolatam çoktan erimiş. Sadece basit sıcak çikolata değil, marshmallowlu süper havalı çikolata bombaları da pişireceğim. Çikolatayı kalıba eşit şekilde yayılması için biraz sallayacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Birkaç dakika bekliyoruz ve lezzetli çikolata bombalarım hazır. Stacy'nin sadece biraz süt eklemesi gerekecek. Güzel görünüyor. Eminim onu beğenecektir. İşi şefinden öğrenin.
Bu bardakta neden bu kadar az çikolata var? Bu garip, denemek istemiyorum. Vay canına. Nedir bu? Çikolata bombaları mı? Çok havalı. Tadı nasıl merak ediyorum. Harika. Ve son olarak büyükanneden bir içecek. Beğendim büyükanne, sen kazandın. Buldum. Donut istiyorum.
Haha, bu çok kolay.
Ben donut uzmanıyım. Onları gözüm kapalı pişireceğim. Lola, büyükanneye yardım et. Hamurla başlayacağım. Tüm oranları ezbere biliyorum. Bu yüzden malzemeleri karıştırmak zor olmayacak.
Bütün bunlar benim için çocuk oyuncağı. Kolaylıkla pişirmem gerek. Bunun için özel bir fırınım var. Biraz yağ ekleyelim, hamuru dökelim ve birkaç dakika içinde donutlarım hazır olacak.
Onlar pişerken üst malzemeyi hazırlayacağım. Beyaz çikolatadan yapacağım. Bu yüzden tek ihtiyacım olan çikolata parçalarını mikrodalga fırında eritmek. Donutlar hazır. Vay, hala sıcaklar. Şimdi üzerine eritilmiş çikolatayı ekleyeceğim. Son dokunuş olarak yenilebilir altın serpelim. Bu benim lezzetli donutlar elde etmek için orijinal tarifim.
Havalı görünüyor. Ben donut pişirmeyi bilmiyorum.
Bir fikrim var. Bu halka şeklindeki rulolar tıpkı donut gibi görünüyor. Sadece onları süslemek gerekiyor. Biraz Nutella eklemek her zaman iyi bir fikir. Ne kadar çok o kadar iyi. Havalı. Burada bir şeyler olmalı. İşte burada. Ah, biraz dökelim. Bu gerçekten harika.
Büyük anneniz de neredeyse hazır.
Ha, bir fikrim var. Bakalım büyükanne suda donutları nasıl kızartacak? Harika bir fikir Lola.
Hazır olmalı. Donutumun nesi var? Hala hamur. Peki biraz süslesem nasıl olur? Bu donutta bir sorun var. Bu hamur kalmış, pişmemiş. Hayır, hiç iyi değil. Sıradaki nasılmış? Bu donut daha iyi görünüyor. Ah, neden bu kadar sert? Felaket. Umarım şef beni hayal kırıklığına uğratmaz. Evet, tam olarak istediğim buydu.
Rica ederim.
Şimdi çırpılmış yumurta istiyorum.
İyi seçim.
Ya nerede? İşte buldum. Torunum çırpılmış yumurtayı sever. En sevdiği kahvaltı. Ve onun en sevdiği tarifi biliyorum. Bu kalbi çok beğenecek.
Çok basit. Çırpılmış yumurta yapmak çok sıkıcı. İmza tarifimi kullanacağım.
Vay!
Evet büyükanne, sen de hayal gücünü kullansan iyi olur. Pastırmam tavada. O kızarırken ben biraz yeşil maydanoz doğrayacağım. Yemeğim neredeyse hazır. Bakın havaya atıp çevirebilirim. Ah, başarısız oldum. Tüm çabam boşuna gitti. Bir B planım olduğu için şanslıyım. Stacy jöleli pastırmalı yumurtama bayılacak.
Çırpılmış yumurtam hazır. Harika kokuyor.
Yemeğim gerçek bir sanat olacak. Stacy bundan hoşlanacak. Deneme zamanı.
Büyükanneyle başlayacağım. Neyi sevdiğimi bildiğinden eminim. Lezzetli ve güzel görünüyor. Şefin yemeği de başarılı. Bayıldım. Lola, seninkine bakalım. Vay, jöle bunlar. İşte kazananımız.
What?
Ve son olarak benim için bir sosisli sandviç yapın. Hadi, bekliyorum. Sosisli sandviç iyi bir fikir ama yine de çok abur cubur. Sağlıklı bir sosisli sandviç tarifim var. Marul yapraklarını sandviç olarak kullanacağım ve sosis yerine havuç alacağım.
Hey, kim bana havuç kabuğu fırlatıyor?
Büyükannenin fikri harika. Ben de sıra dışı bir sosisli sandviç yapacağım. Sosisin içine biraz spagetti batırıp kaynatacağım. Bir kirpi gibi görünüyor. Tıpkı gerçek gibi. Spagetti ile sosis hazır. Ondan sadece sosisli sandviç yapmam gerek. Kulem hazır gibi görünüyor. Görüyorsunuz. İmza tarifleriyle övünen tek kişi şef değil.
İşte buradalar. Bütün mutfakta sos aradım. Demek sosis kızardı. Sosisli sandviç yapma zamanı. Hardalsız sosisli olmaz. Daha iyi bir tat için biraz kızarmış soğan ve salatalık turşusu ekleyeceğim. Harika! Sosisli sandviçim hazır.
Biraz soğan da ekleyeceğim ve hazır. Garip bir sosisli. Nihayet Lola'nın sosisli sandviçi oldukça sıra dışı görünüyor ve hoşuma gitti, lezzetli. Vay canına! İçinde ne kadar çok şey var. Bu şimdiye kadar denediğim en iyi sosisli sandviç. Bu nedir? Aa, bir havuç. Hayır, sağ ol büyükanne. Şef kazandı.
Dikkat dikkat! Birincilik ödülümüz bir sürü patates kızartması.
İnanılmaz.
Kazanmak istiyorum. Acele etmenize gerek yok. Tek bir koşul olacak. Ellerinizi kullanmadan çizmeniz gerek. Başlayalım.
Tamam, eğer el yok diyorsam öyle olsun. Ağzımla hallederim. Çizim konusunda benden iyisi yok. Olamaz, kağıdımı mahvettim. Silebilir miyim? Böylesi çok daha iyi. Şimdi fırçayı alıyorum ve gelecekteki patateslerimin ana hatlarını çiziyorum. Bu roundu kesinlikle ben kazanacağım.
Rüyanda görürsün. Fırçaya bile ihtiyacım yok. Burnumla çizeceğim.
Ne harika bir fikir. Benim çizimim seninki kadar sıra dışı değil. Şimdi düzelteceğim. Bu konuda ne diyeceksin Nick?
Oldukça zordu ama hey! Çizimim nerede?
Aramaya devam et. Bu arada ben de bitireyim.
Ah, işte burada. Lola, intikamım acı olacak.
Ne yapıyorsun? Aa!
Kazanacağım. Senin aksine.
Bu hiç adil değil. Kurallara uymuyorsun. Bunu bana neden yapıyorsun?
Biliyorsun, önce sen başlattın. Bak, zaman neredeyse bitti. Ne? Bitirdiniz mi? Sonunda. Öncelikle ellerinizi serbest bırakalım. Nick, bize çizimini göster. Güzel bir tane. Lola'nınki gibi değil. İyi iş çıkardın. Lola, sende ne var?
Bunun gibi bir şey.
Bu korkunç. Sanırım bir kazananımız var. Nick, tebrikler. Vay, çabalarım ve kirli burnum boşa gitmedi.
Ah, iyi.
Bir sonraki ödül bu gizemli kutu olacak. İçinde ne var? Bu bir sürpriz. Kazandıktan sonra öğreneceksin.
Oldukça garip ama gerçekten ilginç. Mumla nasıl çizim yapmalıyım? Çizim için mumun kendisine ihtiyacım yok. Erimiş bal mumu uygun. Biraz erimesi için beklemem gerek. Bu yeterli gibi. Şimdi bal mumu kullanarak siyah bir figür çizeyim. En eşsiz resme sahip olacağım. Aynen öyle.
Vay be, gerçek bir şaheser yapacağım. Eski insanların kömürle kaya oymaları çizdiklerini öğrendiğimi hatırlıyorum. Neden ben de aynısını yapmayayım? Hey, neden burada sinek var? Taslak hazır. Kalan tek şey üzerini boyamak. Git buradan. Sen buradayken yapamıyorum. İşte buradasın. Bekle bir saniye. Nereye gitti?
Sinek gitti. Sen gerçekten kirlisin. İşte kendine bir bak.
Vay, gerçekten de borudan yeni çıkmış gibiyim. Neden hiçbir şey değişmiyor?
Evet, çizim için vaktin olmadığı kesin. Benim kutum neredeyse bitti. Sadece süslemem gerek. Ben kazanacağım. Hazır. Nick, ya seninki?
Daha kötü olamazdı. Burnum hala siyah. Bir göz atalım. Zaman doldu. Bana çizimlerinizi gösterin. Ha, şimdi mi? Şu sinir bozucu sinek yüzünden bitiremedim. Pekala Nick. Bir dahaki sefere biraz daha sıkı çalış. Lola, vay, inanılmaz benzerlik. Sen kazandın.
Yaşasın. Kutunun içinde ne olduğunu öğrenmenin tam zamanı.
Bu bir şaka mı? Bu el tıpkı dizideki Ting'e benziyor. Hareket ediyor. Aa! Burada ne var? Burada dondurma kutuları var. Diş macunu neden masanın üstünde?
Görünüşe göre onu çizim için kullanmamız gerek. Benim için sakıncası yok. Nick, sen de mavi bir tane al.
Tamam, bu arada bu benim en sevdiğim renk.
Ben kendime pembe bir tane alacağım. Sarı ve turuncu da senin için.
Herkes hazır mı? Zaman şimdi başlıyor. Dondurma erimeden çabuk olun. Gerçekten kazanmak istiyorum. En sevdiğim dondurma. Bekle bir dakika. Renkler yanlış. Lola, bana yalan söyledin. Kendin için gereken her şeyi aldın.
Ne yapalım, kaybettin. Bunu daha önce düşünmeliydin. Hadi çizelim bakalım. Pembe en güzel renk. Bu yüzden onunla başlayacağım. Ah, macun gerçekten lezzetli değil. İyi ki yemem gerekmiyor. Pembe renkle bir kavanoz çiziyorum. Onsuz bir başyapıt olmaz.
Hiçbir şey alamayacaksın. Al bakalım.
Canım benim.
Hak ettiğini buldun. Beni kandırmaman gerektiğini öğren.
Bundan kurtulamayacaksın, anladın mı?
Tişörtümü kirlettin.
<laughs> Hadi ama. <laughs>
Bu arada çok temizsin. Bunu düzeltmek gerek. Şimdi her şey harika.
Saçımı yeni yapmıştım. Bu senin için.
Hala sakinleşmedin mi? Nasıl istersen. Ne kadar ilginç bir kitap. Hey, neler oluyor?
Uh-oh.
Ödülü kime vereyim? Tabii ki bana. Benim daha iyi bir fikrim var.
Yaşasın dondurma.
Henüz bunu hak etmediniz. İşte alın size. Oldu mu?
Katılıyorum, bunu hak ettik.
Evet, yapmamalıydık. Anlamanıza sevindim. Önünüzde bir sonraki ödül var. Şeker kupası. Vay, bu harika. Bu sefer sizden güzel resimler bekliyorum. Zamanınız başladı.
Şimdi kesin kazanacağım.
Sen öyle san. Çizimim için bunları kullanmayacağım. Çok havalı olacak. Boya kalemlerim varken kimin bunlara ihtiyacı olur ki? Onlarla kolayca çizim yapabilirim. Ne? Neden kağıt hala beyaz?
Biraz ısıt, iyi olur.
Harika bir fikir. İşe yarıyor.
Aynen dediğim gibi. Zeki doğduğum için ne kadar şanslıyım.
Kollarım çok ısındı.
Daha sert ovala. Bu arada çizimimi bitirmeyi başaracağım. Biraz parıltıya ihtiyacım var gibi. Bu Elmer's tutkalı işe yarayacak. Şimdi mükemmel oldu. Ancak fırçayı biraz daha kullanmam gerek.
Her şeyi çok güzel yapmışsın. Boya kalemim ne olacak? Olamaz. Çok fazla ısıtmışım. Şimdi ellerim sapsarı ve kağıdım da ziyan oldu. Bir şekilde düzeltmeye çalışayım. İşe yarıyor gibi. Parmaklarım çok kirli. Ne yapmalıyım? Umarım peçete bana yardımcı olur. Daha da kötüleşti. Panik yok. Bir fikrim var. Sarı zemin üzerine siyah bir çerçeve çizeceğim. Yine de oldukça iyi görünüyor.
Pekala, zaman doldu. Çabuk olun, bana sonuçları gösterin.
Zaman doldu mu? Daha bitirmedim.
Nick, elinde ne var? Pek iyi değil.
Biliyordum.
Lola, sen ne yaptın? Vay canına, bu inanılmaz. Bu şimdiye kadar gördüğüm en iyi kupa çizimi. Çok iyi. Evet, başardım. Her zaman en iyisi olduğumu biliyordum. Bu tatlılara bayılıyorum. Hey Nick, sen de al.
Gerçekten mi? Çok sağ ol.
Şu şirin lollipopa bakın. Saksının içindeki çiçeğe benziyor. Dikkatli olun. Zaman şimdi başlıyor.
En azından bu turu kazanmalıyım. Belki de kalem kullanmalıyım. Evet, güzel bir renk. Ah, hata yaptım. Her şey mahvoldu. Baştan başlayayım. Odaklanmalıyım. Her şey yolunda gidecek. Dikkatlice konsantre olmalıyım. Apçı! Hayır, yine her şeyi mahvettim. Bir sayfa daha çöpe gidiyor.
Üzülme, bununla da başa çıkarsın. Benim harika bir fikrim var. Şekerlemelerle. Neydi o?
Hiçbir şey yapamıyorum.
Hadi ama sızlanmayı kes. Bir pergel al ve sakinleş.
Lola, sen kahramanımsın. Nasıl kullanacağımı öğrenmem gerek. İşe yarıyor. Böyle harika bir araç icat eden kişiye teşekkürler. Şimdi onu en parlak renklerle boyayacağım. Daireyi dikkatlice farklı renklerle dolduracağım. En renkli lollipop benim olacak. Bu renk tamamlandı. Son parça lollipopun çubuğu. Şimdi her şey hazır. Ne? Aa, çizimin neden bu kadar güzel?
Biraz yaratıcılık ve sonuç işte bu. Harika değil mi? Seninki de güzel. Durun, kalemleri alın ve bana çalışmalarınızı gösterin. Harika Nick. Lola, seninki?
İşte burada, bak.
Olağanüstü. Lola, sen benim en iyi öğrencimsin. Aferin sana.
Yakın olduğunda daha da havalı görünüyor. Deneyeyim.
Çikolata fıskiyesi inanılmaz bir şey. Vay! Çok ağız sulandırıcı görünüyor. Kendime engel olamıyorum.
Hey, bu bizim ödülümüz.
Ne? Ah evet. Çizimlerinizi bitirmek için acele edin. Çikolata çok lezzetli. Bir saniye içinde bitireceğiz. Neyle başlamalıyım? Lola, neler oluyor?
O kadar harika ki.
Görünüşe göre Lola hayal görüyor. Tamam, onu durdurmayayım. Önce bazı ölçümler almam gerek. Bu her çizimin temeli. Üstelik Toblerone'larla çizim yapacağım. Süper lezzetliler ve çikolata çeşmesi için mükemmeller. Sanki gerçek bir ressammışım gibi paletim var. İlk bakışta boya yerine çikolata olduğunu anlayamazsınız. Çeşmenin ana kısmını sütlü çikolatayla, alt kısmını ise bitter çikolatayla çizeceğim. Çok havalı görünüyor. Kesinlikle kazanacağım. Hey Lola, uyanma vakti.
Evet, resim yapmalıyım. Vay, resmin çok güzel. Çabucak bir şeyler çizmem gerek.
Kum saatindeki kum bitti. Bu da resimlerinizi gösterme zamanı geldi demek.
Ah hayır, bu bir felaket. Henüz bitirmedim.
Lola, daha fazla çaba göstermeliydin. Nick, ya sen? Her şey harika gidiyor. Al işte. Vay, inanılmaz. Nick, kazanan kesinlikle sensin. İşte sana ödül. Çok lezzetli. Ne kadar iyi bir sanatçıyım.
İntikamım acı olacak.
Çizim yapmak her zaman çok eğlenceli. Videomuzu beğenmeyi ve yeni eğlenceli yarışmaları kaçırmamak için Olala'ya abone olmayı unutmayın.